Hangi cumhurbaşkanıyla kankasın? Söyle bana. Gel buraya. Açalım canlı yayını, konuşalım. Hodri meydan. Sen Cumhuriyet Başsavcısının resmini hangi hakla paylaştın Seyhan Soylu? SS'ini aldım. Yarın Cumhuriyet Başsavcısına. Sen Cumhuriyet Başsavcısının resmini nasıl paylaşırsın Seyhan Soylu? Hedef mi gösteriyorsun?
Evet.
Hayır, senin bütün SS'lerin, bütün konuşmaların, bütün videoların var. Algı yaratmama gerek yok Seyhan Soylu. Sana soruyorum. Ben sana abla dedikçe sen bana tatlı çay versene oğlum.
Tamam.
Sen halkı bir öğrenmişsin, halkı kin ve nefrete sürüklüyorsun. Biz burada halkın dayanışmasından bahsediyoruz. Konuşma kaydı var. Sen kime neye söylüyorsun? Ben halka çıkın ayaklarının adam öldürelim keselim mi diyorum. Sen kime ne anlatıyorsun? Sen Yalova Başsavcısının resmini ana sayfana koyup hedef gösterircesine nasıl bir paylaşım yaparsın? Sen bunun suç olduğunu biliyor musun Seyhan Soylu? He? Biliyor musun? Yarın Cumhuriyet Başsavcısına çıktığımda özellikle söyleyeceğim. Seyhan Soylu sizi bu şekilde paylaşıyor. Bilginiz var mı diye ben soracağım asıl. Siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Siz benim resmimi afişe eder gibi paylaşıp beni hedef nasıl gösterirsiniz? Siz bunun suç olduğunu biliyor musunuz Seyhan Soylu? He? Seyhan Soylu'yu kınıyor musunuz arkadaşlar? Seyhan Soylu'nun doğru bir insan olduğunu, bu ülke için faydalı, yararlı bir vatandaş olduğunu düşünüyor musunuz? Senin 4 tane lafın var Seyhan Soylu. Aklı selim olan 1. Somut deliller 2. Üçü de halkı kin ve nefrete mi sürüklüyorsun? 3. Başka bir şey bildiğin yok Seyhan Soylu. Ben seni zeki bir kadın zannediyordum. Yıllar önce seninle gelip oturduk, dedim ki Seyhan abla ne kadar akıllı bir kadın. Ama artık öyle düşünmüyorum. Senin kötü niyetli bir kadın olduğunu düşünüyorum. Bakın halka soralım. Seyhan Soylu'nun başarılı olduğunu, Seyhan Soylu'nun bu ülke için faydalı olduğunu, Seyhan Soylu'nun bu ülkenin vatandaşları için iyi olduğunu, bu ülkenin sanatçıları için, birileri için iyi haberler yaptığını düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz arkadaşlar? Seyhan Soylu sürekli bir koruma çabası içgüdüsü içerisinde. Kimse halkın karşısında duramaz. Hiçbir şekilde biz halkımızı devlete bana soru soruyor, devlete benim kötü şeyler söylememi bekliyor ki konuşma kaydı alacak. Ulan biz çocuk muyuz? Sen bize talebe muamelesi mi yapıyorsun sen abla dedik diye? Ha? Seyhan abla. Bak yine abla diyeyim. Bak sana yine abla diyeyim. Yaşça büyüksün. Benimle hiçbir şekilde zıtlaşma. Sen işine bak. Sen TCK 285'e bir bakar mısın? Suçun niteliği nedir senin yaptığın suç? Cumhuriyet Başsavcısını paylaşıyorsun ya. TCK 285'e bir girsene, nedir o? Bir gir bakayım. Seni kimse bu ülkede sevmiyor, farkında mısın? Sevenler de yalakalık olsun diye seviyor. Çünkü sen gerçekten insanların sürekli hayatlarına müdahale eden, haber yaptığını zanneden, kimseden korkmadığını zannettiren bir kadınsın. Seni kimse sevmiyor. Sen bana binlerce kişi mesaj attı. Sen o kadına niye abla diyorsun ki dedi. Ama ben abla demeye devam ettim. Hayır arkadaşlar, ben kimseyi engellemem. Çünkü bana yakışmaz. Ben kimseden bir çekingenliğim de yok. Abla demem gerekiyorsa abla derim. Höt lan demem gerekiyorsa höt lan derim. Kimse bana hiçbir şey söyleyemez. Hiç kimse bana hiçbir şey diyemez. Ben aslan gibi konuşurum. Onun için Bakın size bir şey daha söyleyeyim Seyhan Hanım. Soruşturmayı engellemiş oluyorsunuz siz savcıyı paylaşarak. 285. maddeye bakın. Bakın okuyun. Bu işlediğin suçun niteliğini bilirsin. Cep telefonu ne? iPhone mu? Seyhan Soylu'nun sayfasına gir. Cumhuriyet Başsavcısını paylaştığı şeyin başka bir telefonla konuşmasını al. Ver bana. Ver bana şimdi. Çok bilmiş Seyhan Soylu seni. Hemen al abi silmeden. Aldırdım ben de yine de almamış olabilirim. Ver abi bir telefonu daha ver. Cumhuriyet Başsavcısını resmini paylaşmanın. Nerede o kadın? Şurada bir yerde olacak. Bulsanıza ama. Seyhan Soylu benim resmimi paylaşıyorsun. Diyorsun ki savcılık düğmeye bastı. Benim resmimi koyup ok işaretiyle gösteriyorsun. Yani beni tutuklayacaklar. Sen neye istinaden böyle bir şey söylüyorsun? Beni mi korkutmaya çalışıyorsun? Ferdi bu konudan geri çekilsin diye mi düşünüyorsun? Karşı taraftan buldunuz mu?
Şunu çekelim mi?
Ya. Ha, yok bunu değil. Şey başsavcıyı.
Şurada.
Şurada bir yerde olacak. Sesim abi. Silmiş kurnaz. Ha dur. Aa, almış almış tamam. Süpersin. Bu arada Seyhan Soylu galiba silmiş ama Allah razı olsun avukat hanım. Bizden önce zaten almış bulundurmuş. Sen süper bir kadınsın Pericim. Teşekkür ederim. Bizi kimse manipüle edemez arkadaşlar.